Bu hükümet paranın ve emeğin kıymetini yerlere düşürdü, alışveriş de yok ama olsun. Yine de verdiğimiz bu geçidi engellemek için hakkınızı helal edin. Şimdi gelirken televizyonda Cumhurbaşkanı'nı dinledim. Yine mapusluğundan bahsediyordu. Üç ay hapis yattı, on üç senedir anlatıyor. Mahmut yoldaşım nerede? Sadece şu otobüsün üstü herhalde otuz kırk sene hapis yatmıştır üst üste koysa. Bunlar bu sahte mağduriyet edebiyatıyla yıllardır bu halkın duygularını istismar ettiler. Emek mücadelesi, zalime karşı mücadele, zulme karşı direniş, H D P'nin bugün açtığı şemsiyenin altında toplanan bütün insanlara aittir. Bu ülkede bunun bir onuru varsa o onuru yere düşürmeyen insanların hepsi, önemli bir kısmı H D P'nin bayrağı altındadır bugün. Bütün bunlara rağmen bu ayıptır. Biz bir gün bunun edebiyatını yapmadık. Onun yerine çocuklarımız, torunlarımız, gelecekteki kardeşlerimiz bu zulümleri görmesinler diye ne yapabiliriz diye bıraktığımız yerden devam ede ede bayrağı bir öteki kardeşimize devrede ede bugünlere getirdik. Artık savcısı